Bu ses nereden geliyor? Bir bakayım hele. Dışarıda tadilat var herhalde. Hacer hoş geldin. Abla ne yapıyorsun demiş. Canlı yapıyorum ablam. Dışarıda tadilat var. Zehra hoş geldin Zehra. Selam demiş. Aleyküm selam. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Hoş buldum. İyiyiz demiş. Zehra, Hacer. Allah iyilikler versin inşallah. Ramazanın mübarek olsun. Zehra sizin de mübarek olsun kızım.
Sağ ol abla demiş. Nereden katılıyorsun Zehra? Önce sen söyle bakayım, sen kaç yaşındasın? Sonra ben de söyleyeceğim. Beğeni attınız mı? Ha, Manisa. Ha, güzel yer. Ben de Mersin'den canlı yapıyorum. 13 yaşındayım demiş. Ben de 70 yaşındayım. Teşekkür ederim Zehra.
Ocağı akşam silerim anne.
Tamam.
Ondan sonra.
Tamam. Abla, ben şimdi luke atacağım. Look, look ne? Like mı demek istemiş? Allah uzun ömürler versin inşallah. Amin cümlemize. Özcan selam aleyküm abla demiş. Aleyküm selam Ozan. Özcan diye okuyorum. Hoş geldin Ozan. Nasılsın? İyi misin Ozan? Hadi arkadaşlar gelin, az bu. 6 kişi çok az. Üye olun. Like atın. Üye demişim. Abone olun. Ücretli değil abone olmak. Like atmak da ücretli değil. Kaiser selam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin. Kaiser. Abla yanlış yazdım. Like anladım ben zaten. Oldum abla demiş. Şimdi mi oldun Zehra? Teşekkür ederim. Yanlış bir şey yazıyorlar herhalde. İncelemeye alınıyor diyor. Bekletiliyor. Herhalde yanlış bir şey yazıyorlar. Yazmayın arkadaşlar. Lütfen yanlış bir şey yazmayın. Yazacaksanız gelmeyin benim canlıma. Evet, rica ederim demiş. Allah razı olsun Zehra. Oruç musun sen? Ben kızlarıma tutturuyordum. Senin yaşındayken. Abdurrahman Bulut. Hoş geldin Abdurrahman Bulut. Allah kabul etsin. Ben de tutturuyordum kızım. Abla kaç yaşındasın demiş Hacer Kut. Söylemiştim ama duymadın herhalde. 70 yaşındayım Hacer.
Abdurrahman Bulut S Ş. S Ş ne? S Ş. Halime Gökçe Gözoğlu adlı aboneyim. Merhaba Selma teyze demiş. Teymi. Merhaba abla, bugün benim doğum günüm. Nice güzel yaşların olsun, sağlıklı ömrün olsun. Abla ben de oruç tutuyorum. Allah kabul etsin. Abla selam demiş. Aleyküm selam. Zesa, Zesa ne? Açıklaması.